Bugün burada sizlerle bir araya gelmemin sebebi kadınların, çocukların, kısacası tüm dezavantajlı grupların gür sesi olmaya verdiğim söz içindir. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan Göktaş'ın süresiz nafaka uygulaması kabul edilemez şeklindeki ifadesi üzerine kamuoyunda oluşan yanlış algıları yıkmak üzere bugün sizlerle bir araya geldik. Öncelikle Sayın Bakan'a seslenmek istiyorum. Mevcut yasal düzenlemelere baktığımızda zaten süresiz nafaka uygulamasının olmadığını açıkça görüyoruz. Bakınız, Türk Medeni Kanunu'nun yoksulluk nafakası başlıklı 175. maddesine göre yoksulluk nafakasına hükmedilebilmesi için öncelikle boşanmaya hükmedilmiş olması gerekiyor. Ardından nafaka talep eden eşin boşanma yüzünden yoksulluğa düşmüş ya da düşecek olması önemli bir etken. Bir de her iki taraf içinde kusur durumuna bakılıyor. Boşanmaya neden olan olaylarda eşit kusurluluk hali veya diğer eşe nazaran daha az kusurlu olma hali ya da tamamen kusursuz olunması ve tüm bu şartlara ilave olarak da nafaka talep eden eşin nafaka ödeyebilecek ekonomik gücünün bulunması gerekiyor. Yoksulluk nafakası eşler arasında geçerli olan dayanışma ve yardımlaşma yükümlülüğünün doğal bir sonucudur. Boşanma nedeniyle yoksulluğa düşecek eş, kusuru da daha ağır olmamak şartıyla geçimi için diğer eşten mali gücü oranında Medeni Kanun'un 176. maddesinde sayılan yoksulluk nafakasının kaldırılmasına ilişkin şartlar gerçekleşmesi halinde bu nafaka mahkeme tarafından kaldırılabilmektedir.